Merhaba arkadaşlar, ben Nazlı Hoca. Sözcükte Yapı'nın dördüncü videosuyla karşınızdayım. Eki, kökü, gövdeyi, yapım ekini, çekim ekini öğrendik. Basit, türemiş, birleşik sözcük nedir? Bunlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Basit sözcük. Eğer şöyle bir soru şekliyle karşılaşırsanız aşağıdaki sözcüklerden hangisi ya da altı çizili sözcüklerden hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır diye sorarlarsa basit mi, türemiş mi, birleşik mi olduğuna bakmanız gerekiyor. Canlarım, basit sözcük nedir bakalım. Yapım eki almazlar ve tek bir sözcükten oluşurlar. Yani birleşik sözcük değillerdir, değil mi? Gökyüzü gibi bir şey aramayın tabii ki basit sözcükte. Çekim eki alabilirler mi? Çok fazla ilgi alanımıza girmesin. İster alsın, ister almasın. Beni ilgilendirmiyor. Kök halinde bulunduklarını unutmayın. Bakın tekrar söylüyorum. Yapım eki alamazlar. Çekim eki alabilirler. Benim için çok da önemli bir şey değil ve kök halindedir. Yani kök neydi? Sözcüğün anlamda en küçük birimiydi ve yapım eki almamış haliydi. Canlarım, kitap sözcüğünü tutup kit, ki, kita diye alamayız değil mi? Kitap kök halinde bir sözcük. Ya da kelebek sözcüğünü sakın ola ki kelden almayın. Kel tek başına bir anlamlı bir sözcük olabilir ama ebek diye bir ekim yok. Kel ve kelebek arasında da bir anlam olmadığı için anlam ilişkisi, ben bunu tek sözcük olarak kök halinde olarak kabul ediyorum. Balık sözcüğünün kökünü aman sakın ha baldan falan almayın. Bal ve balık arasında herhangi bir anlam yok. Dolayısıyla balık sözcüğü kök halinde bir sözcüktür. Kitap, kitabı, bakın çekim eki gelmişe gelebilir demiştik. Fark etmez bizim için. Olmak sözcüğü mesela olacak, ecek acak. Biliyorsunuz fiile gelen bir çekim ekidir. Çekim eklerini öğrendik. Maviydi derken mesela gömleği maviydi. Mavi idi ek fiil ekidir ve isme gelen bir ek fiil ekidir. O da bir çekim eki. Kim? Den, den, dan. Ayrılma hal ekiydi. Hal eki de benim için bir çekim ekidir. Gördüğünüz gibi çekim eki almış basit sözcük alabilir. Benim için herhangi bir sakınca yok. Tabii ki bir notum var yine. Yabancı dillerden dilimize giren sözcükler. Bakın kendi dillerinde ek alsa dahi dilimizde basit olarak kabul edilir. Dikkat edin lütfen. Yabancı dillerden, özellikle Arapçadan dilimize giren sözcükler kendi dillerinde ek alsalar dahi dilimizde basit olarak kabul edilirler. En önemli örneği sevda sözcüğüdür. Sevmekten falan almıyoruz. Arapça kökenli bir sözcük biliyorsunuz. Mesuliyet, edebiyat ve selamet. Çünkü biat, iyat gibi bir ekim, yapım ekim yok. Edebiyat yabancı kökenli bir sözcük olduğu için kök halinde kabul ediyoruz. Bu not çok çok önemli. Evet, buraya kadar zaten okey, sıkıntı yok.
Türemiş sözcük nedir? Buna bakalım birazcık. Canlarım, türemiş sözcük, bakın türemiş, yeni bir şey türemiş. Mutlaka yapım eki alırlar. Bakın yapım eki mutlaka alacak. Peki çekim eki alacak mı? Yine benim için fark etmez. Çünkü işim çekim ekiyle değil. İster alsın, ister almasın. Ama tek bir sözcükten oluşacağını lütfen unutmayın. Yani çekim eki alsa da almasa da benim için fark etmez. Türemiş sözcüğün gövde halinde bir sözcük olduğunu unutmayın canlarım. Gövde neydi? Bakın anlatıyorum. Gövde neydi? Kök artı en az bir tane yapım eki almış sözcüğe ben artık ne diyordum? Gövde halinde sözcük diyordum. Bunu unutmuyorsunuz. Evet. Kimlik. Bakın kimden lık lik yapım eki almış. Gövde haline gelmiş ve türemiş bir sözcüktür. Işık sözcüğünün ışımaktan geldiğini unutmuyorsunuz. Yine gövde halinde bir sözcük. K yapım ekini aldığı için türemiş sözcüktür. Ilık sözcüğün ılımaktan geldiğini yine unutmuyoruz. Gövde halinde bir sözcüktür ve türemiştir arkadaşlar. Uyku sözcüğü uyumak eyleminden gelmiş. Uyumaktan uyku yine aynı şekilde gövde halinde bir sözcüktür. Çevrim sözcüğünün çevirmekten geldiğini bakın. Çevirmekten çevrim, hatta yapım eki alırken yani türetilirken bir ünlü kaybına da uğramıştır. Biliyorsunuz bu da sorularda ve testlerde çok fazla karşımıza çıkıyor. İşte aşağıdaki sözcüklerden hangisi yapım eki aldığı için ünlü kaybı yaşamıştır? Uyku ve çevrim sözcükleri bunlardan bir tanesidir diyoruz canlar. Türemiş sözcük en az bir tane yapım eki almış sözcüktür. Gövde halindedir. Çekim eki alıp almamasıyla çok fazla ilgilenmiyoruz. İlgi alanımıza girmesin. Buraya kadar sıkıntı yok tabii ki. Geldik birleşik sözcüklere. Adı üstünde canlarım, birleşik sözcük yani iki tane sözcüğün yan yana yazılmasıyla değil mi? Anlam olarak iki tane sözcüğün bir araya gelmesiyle oluşan sözcüklerdir. En az iki sözcük diyoruz. Üç de olabilir biliyorsunuz. Bu sözcükler bir araya gelirken ses ve anlam değişikliğine uğrarlar canlarım. Ses ve anlam değişikliğine uğrayan bu sözcükler mutlaka nasıl yazılacaktır? Bitişik yazılacaktır. Diğer durumda nasıl yazılacaktır? Ayrı yazılacaktır diyoruz. Bakalım o halde. Evet, önce birleşik isimler, isim tamlaması şeklinde kurulan birleşik isimler var. Tamlayan ve tamlanan canlarım birleşik isim yapar. Mesela aslan ağzı artık nedir? Bakın bir bitki adıdır aslan ağzı. Dolayısıyla nasıl yazılacaktır? Gördüğünüz gibi aslan ve ağız sözcükleri kendi anlamı dışında kullanıldığı için yeni bir sözcüğe isim olduğu için bitişik yazılırlar. Balık sırtı derken canlarım balığın sırtından bahsetmiyor yine gördüğünüz gibi. Anlam kayması yaşadığı için bitişik yazılır diyoruz. Buna da lütfen dikkat ediniz. Yazım yanlışlarında da soruyorlar biliyorsunuz.
Sıfat tamlaması şeklinde kurulan birleşik isimler var. Mesela sıfat artı isim arkadaşlar Kahramanmaraş. Nasıl Maraş? Kahramanmaraş sıfat tamlamasıdır. Anlamını kaybettiği için bitişik yazılmış. Sarı yer artık bir yer adı olmuş. Anlamını kaybetmiş. Nasıl yer? Sarı yer sıfat tamlaması şeklinde oluşan birleşik bir sözcüktür diyoruz. Bir isimle çekimli fiilin ya da fiilimsinin yan yana gelmesi şeklinde kurulan birleşik isimlerimiz var. Mesela gece kondu arkadaşlar, değil mi? Gece yani isim artı fiil olarak da düşünebilirsiniz bunu, değil mi? İsim artı fiil gece kondu bitişik yazılır. Can kurtaran isim artı fiilimsi şeklinde oluşmuş ve bitişik yazılır diyoruz. İki çekimli fiilin yan yana gelmesi şeklinde kurulan birleşik isimler var. Yani fiil artı fiil olacak burada da gördüğünüz gibi. Şöyle fiil artı fiil. Uyur gezer, değil mi? Çek yat, değil mi? Yine bakın şöyle örnekleri biraz bollaştıralım. Oldu bitti. Kaptı kaçtı. Okur yazar. Bunlar nedir arkadaşlar? Konar göçer. Bunlar nedir? Bunlar bitişik yazılır. İki fiilin bir araya gelip kalıplaşmasıyla oluşur diyoruz. Tabii ki bir notumuz var. Biliyorsunuz Türkçe istisnalar üzerine kurulan bir dil. Her zaman bunu söylüyorum. Birleşik isimler oluşurken ses değişiklikleri meydana gelebilir. Bundan bahsetmiştik zaten. Cumartesi arkadaşlar. Cuma ve ertesi sözcükleri birleşmiş cumartesi olmuş. Burada gördüğünüz gibi bir ünlü kaybı olmuş. Kayın ana, kaynana. Burada bir ünlü kaybı var. Kahve altı, kahvaltı ünlü kaybı. Sütlü aş arkadaşlar sütlaç olmuş. Hem ş, ç değişimi olmuş hem de bir ünlü kaybı yaşanmış. Ne asıl ne için gibi sözcüklere nasıl, niçin sözcüklerine dönüşmüştür diyoruz. İki tane ünlünün bu şekilde kapışmasına, birbirini düşürmesine biz ünlü aşınması da diyoruz ses bilgisinde. Böyle bir şey de tabii ki sorularda karşınıza gelebilir. Evet canlarım, birleşik isimlerin oluşumu bu şekildeydi. Benim başlığım birleşik sözcükler olduğu için ben size hem birleşik ismi, birleşik sıfatı, birleşik zamiri, birleşik zarfı, birleşik fiili de anlatacağım. Tamam mı? Okey, gayet güzel. Birleşik fiiller. Evet, birinci maddem yardımcı eylemlerle kurulan birleşik fiillerdir canlarım. Yardımcı eylemleri hemen kenara yazıyorum. Çok fazla duymuşsunuzdur. Etmek, olmak, kılmak, eylemek. Hocam ne diyorsunuz? Konumuz birleşik sözcük değil mi diyenlerin olabilir. Bunu böyle düşünenler, birleşik fiilin ne olduğunu bilmeyenler hemen birleşik fiil videomu izleyebilirler canlarım. Evet, bir isim artı, isim artı etmek, olmak, kılmak, eylemek fiillerinin bir araya gelmesine yardımcı eylemle kurulan birleşik fiiller diyorum. Kabul eylemek, şükretmek, merak etmek, kahrolmak, zannetmek, reddetmek, arz etmek ki 2019 TYT'de soruldu biliyorsunuz. Hak etmek, hak etmek değildir canlar, hak etmektir.
Peki hocam bunlar neye göre ayrı, neye göre bitişik yazılır? Eğer bir ünlü düşmesi olursa, yani ses değişmesi ya da ünsüz türemesi olursa arkadaşlar bitişik, olmazsa ayrı yazılır. Mesela affetmek bitişik. Niçin? Çünkü ünsüz türemiş. Kaybolmak bitişik. Niçin? Çünkü bir ünlü kaybı olmuş, ı düşmüştür diyoruz canlar. Bunlar da yardımcı eylemle kurulan birleşik fiillerdi. Ve tabii ki özel kurallı bazı fiiller var arkadaşlar. Bunlara biz kurallı birleşik fiiller diyoruz. Bunlar 4 tane. Nedir bunlar? Bakın, yeterlilik fiili, tezlik fiili, yaklaşma fiili ve sürerlik fiilidir arkadaşlar. Yeterlilik fiili cümleye olasılık, rica ve gücü yetme anlamları katar ve özel kurallı birleşik bir fiildir. Özel kurallı birleşik fiiller mutlaka fiil artı fiilin oluşumundan oluşur arkadaşlar. Fiil artı fiil kalıplaşır. Bakalım. Yeterlilik fiilinin kuralı fiil artı ebilmek kalıbıdır canlarım. Unutmuyorsunuz. Mesela açabilmek, geçebilmek, koşabilmek, sürebilmek, çözebilmek değil mi? Önemli. Bakın önemli bir notumuz var. Yeterlilik fiillerinin olumsuzu m, ma olumsuzluk ekiyle yapılır. Ama hani bizim fiil artı ebil kalıbımız vardı ya. Diyor ki bana kural, buradaki bili düşür diyor. Senin artık buradaki bille işin yok. Ama e'yi mutlaka korumalısın. Bilin yerine m, ma olumsuzluk eki getir. Yani e artı m, ma. Tamam mı? Yani böyle bir kalıp ortaya çıkıyor. Ebildeki bil düşer, yerine m, ma olumsuzluk eki gelir. Geçemem. Bakın geçebilirim fiilinin 3 şekilde olumsuzluğunu yapalım. Geçemem, geçemeyebilirim, geçemeyeceğim şeklinde arkadaşlar. Bu şekilde yapabiliriz. Özellikle şuna lütfen dikkat. Şu diğerleri çok da önemli değil ama geçemem fiilini, daha doğrusu yeterlik fiilin birinci olumsuz şeklini birçok soruda görebilirsiniz. Mesela Nazlı bu soruyu çözebilir diyelim. Çözebilir fiilinin şimdi olumsuzluğunu yapalım. Nazlı bu soruyu çözemez. Bakın emez, gördünüz mü? E'yi korudum. Eğer şöyle deseydim, Nazlı bu soruyu çözmez. O zaman yeterlilik fiili olmazdı. Geniş zamanın olumsuz olmuş olurdu. Tamam. Dediğim gibi şimdi tekrar konunun detayına girmeyeceğim. Öğrenmek isteyenler lütfen bununla ilgili videoyu izlesin. Tezlik fiillerine bakıyoruz. Cümleye acelecilik, çabukluk gibi anlamlar katar. Fiil artı vermek, bırakıver, kımıldayıver, taşıyıver, çözüver gibi fiiller. Süreklilik fiiline bakıyorsunuz arkadaşlar. Adı üstünde süreklilik, eylemin halen devam ettiğini bildiriyor. 3 tane kalıbı vardır. Bakın fiil artı e durmak, e kalmak, e gelmek. Başlaya dur, ben gelirim, sen başlamaya devam et. Çıka gel, çıkmaya devam et. Baka kaldı arkasından, bakmaya devam etti. Bekleye dur, alışıla gel gibi sözcüklerdir diyoruz. Bir notumuz var canlarım.
Sürerlilik fiillerinin olumsuzu yoktur. Yani düşünebiliyor musunuz? Çıka gelme, çıkama gel gibi bir kalıbı yok. Aklınızda bulunsun. Yaklaşma fiili, yakınlık, az kalsın oluyordu gibi bir anlamı var. Fiil artı eyaz kalıbıyla oluşur arkadaşlar. Tamam mı? Cümlede eylemin gerçekleşmeye yakın olduğunu, az kalsın gerçekleşecekmiş gibi olduğunu anlatır bize. Unutmayın, fiil artı e yazma kalıbıyla yapılır. Düşe yazdı. Düşmedi ama az kalsın düşüyordu. Dona yazdı. Boğula yazdı. Yani az kalsın boğuluyordu. Bayıla yazdı. Az kalsın bayılacak gibi oldu gibi anlamlardır diyoruz. Yaklaşma fiilinin de olumsuzu yoktur diyoruz. Arkadaşlar aslında bu konuyu dinlediğinizde hiç de bu konunun videosuna bakmaya gereğiniz olmayacak. Böyle bir ihtiyaç duymayacaksınız. Çünkü zaten gördüğünüz gibi her şey anlatılmış zaten. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller. Biraz da hızlı anlatıyorum ki fazla zaman kaybı yaşamayın arkadaşlar. Videoda uzamasın hem. O yüzden durdurarak ve süresini kendiniz ayarlayarak dinleyebilirsiniz. Belli bir yardımcı fiili yoktur. Anlamca kaynaşmış birleşik fiiller arkadaşlar. Genellikle alt görevli sözcük ve yardımcı bir fiil bir araya gelerek oluşturur. Her ikisi de gerçek anlamını kaybeder. Genellikle deyimler anlamca kaynaşmış birleşik fiillerden oluşur. Ekmeğini kazanmak canlarım, bildiğimiz yediğimiz ekmeği kazanmak değil de gerçek anlamını yitirmiş. Yani geçimini yapmak gibi bir anlamda kullanılmış. Dokuz doğurmak gerçekten dokuz doğurmak anlamında değil de işte sabırsızlık gibi bir anlama geliyor. Dolayısıyla her ikisi de gördüğünüz gibi gerçek anlamını yitirmişler. Aklı kesmek, ekmeğini taştan çıkarmak, dünyadan haberi olmamak. Deyimler biliyorsunuz ayrı yazılan söz birlikleridir ama tabii ki kalıplaşmış olanlar da var. Başvurmak ve vazgeçmek anlamca kaynaşmış birleşik fiillerdir ve bunlar bitişik yazılırlar diyoruz canlarım. Birleşik sıfatlarımız var tabii ki, çok önemli bir konu hem sıfatlar için hem birleşik sözcükler için arkadaşlar. İki sözcüğün bir araya gelerek tek bir kavramı karşılamasıyla oluşan sıfatlara anlamca kaynaşmış birleşik sıfat denir. Arkadaşlar sıfat tamlaması düşünün. Sıfat mutlaka iki tane sözcükten oluşmuş olacak. Mesela gerçek dışı olaylar üzerine kurulmuş bu roman. Nasıl olay? Gerçek dışı olay. Gerçek ve dış iki tane sözcük var. O zaman birleşik. Sıfat olarak kullanıldı. O zaman birleşik sıfat. Onu alçak gönüllü bir insan olarak tanırdım. Nasıl insan? Alçak gönüllü insan. Bakın alçak ve gönül iki sözcük birleşti ve bir ismin önüne gelip sıfat oldu. Kavun içi gömleğimi sabah kardeşim giymiş. Bakın kavun ve iç sözcükleri birleşti. Gömlek isminin önüne geldi. Kavun içi gömlek. Kağıtta anlayamadığım bir takım yazılar vardı. Bir takım yazılar, bir ve takım birleşti. Yazı isminin önüne geldi ve birleşik sıfat oldu. Bunu zaten hepiniz yapabiliyorsunuz. Sıfatı bilen herkes. Ama iki tane kuralım var bununla ilgili.
Hemen söylüyorum. Biçimsel olarak ayrı yazılmalarına karşın belli bir kurala bağlı olarak oluşan sıfatlara kurallı birleşik sıfat denir canlarım. Bunun da iki tane kuralı var. Sıfat ya da takısız isim tamlamalarına l, li, lık, lik, sız, sis ekleri getirilerek birleşik sıfat grubu oluşturulur. Ya da arkadaşlar sıfat tamlamalarında sıfatla isim yer değiştirilir. Bakın lütfen, bu çok önemli. Yer değiştirilir ve iyelik eki getirilerek birleşik sıfat grubu oluşturulur. Şu iki madde altın değerinde, lütfen dikkat edin. Bakın. Yeşil panjur normalde bir sıfat tamlamasıdır. Ne yap diyor? L, li eki getir. Yeşil panjurlu ev. Bakın evin önüne yeşil panjurlu sıfatı geldi. Kurallı birleşik sıfat olmuş oldu. Geniş cadde normalde bir sıfat tamlaması. Bakın ben bu sıfat tamlamasına bir tane lı, li yapım ekini getirerek başka bir ismin önüne getiriyorum ve kurallı birleşik sıfat yapmış oluyorum. Geniş caddeli şehirler. Cam kapı sıfat tamlamasıdır. L, li takarak başka bir ismin önüne getiriyorum ve kurallı birleşik sıfat yapıyorum. Cam kapılı oda, deri eldivenli adam, 5 günlük yolculuk, 100 liralık telefon. Kaldı mı öyle bir şey ya? 5 parasız insan. Ne diyorsunuz hocam diyorsunuz değil mi? Ne alaka 100 liralık telefon? Evet canlar, biraz hızlı anlattığımın farkındayım ama tekrar söylüyorum, her şey sizin için. İkinci maddeye bakıyorsunuz. Sıfat tamlamalarında sıfatla isim yer değiştirilir ve I, I, S, S iyelik ekleri getirilerek yapılır. Güzel yazı, bakın lütfen dikkat edin. Gerçi parantez içinde yazmışım ama yine ben şöyle yazayım. Güzel yazı normalde bir sıfat tamlamasıdır. Kural gereği ben bunların ikisini hop yer değiştirmem lazım ve iyelik eki getirmem lazım değil mi isme? Yazısı güzel öğrenci. Hocam bu muymuş? Evet bu. Bakın. Bozuk yol bir sıfat tamlaması. İkisini yer değiştirin, hemen ters çeviriyorsunuz ve i getiriyorsunuz. Yolu bozuk köy. Köy isminin önüne geldi. Yolu bozuk sıfatı. Suyu soğuk pınarlar. Bakın soğuk sudur normalde. Ters çevirdim, yer değiştirdim ve i, iyelik ekini getirdim. Camı kırık sınıf, kırık cam gibi düşünün bunu. Yer değiştirmişiz ve iyelik ekini getirdik. Camı kırık sınıf. Bu iki madde çok önemli. Hemen hafızaya kopyalıyorsunuz. Evet, birleşik zamirler ve birleşik zarflar deyip konuyu bitiriyoruz. Olabildiğince kestirme anlatmaya çalışıyorum. Birleşik zamiri biliyorsunuz. İsmin yerini tutan sözcüklerdir. Ben bunlara adıl da diyorum ve bazıları birleşiktir arkadaşlar. İki sözcüğün birleşiminden oluşmuştur. Birçoğu, birkaçı, herhangi biri, birazı, işte birazı şöyle böyle, bir takımı gibi ifadeler birleşik zamirlerdir. Aranızdan birçoğu bu konuyu yeni anlıyor dediğimizde bakın birçoğu belgisiz zamirdir. İki sözcüğün birleşiminden oluştuğu için birleşik zamirdir yapı bakımından.
Elmaların birazı satılmış, bir ve az sözcükleri birleşti. Değil mi? Elmaların birazı gördüğünüz gibi ismin yerini tuttuğu için birleşik sözcüktür diyorum. Birleşik zamirdir diyorum. Hem zamirlerde işinize yarar hem yapısı bakımından sözcüklerde, birleşik sözcüklerde işinize yarayacak bir bilgidir. Birleşik zarflara bakıyorsunuz. Zarflar fiili, fiilimsiyi, değil mi? Etkileyen, hatta sıfatı etkileyen sözcüklerdir. Hatta ve hatta kendi türünden sözcükleri, yani zarfları da etkileyen sözcüklerdir. Birden fazla kelimenin bir araya gelip kaynaşarak oluşturduğu zarflardır bu birleşik zarflar. İşte biraz mesela bir ve azdan oluşmuş değil mi? Bugün, bu ve gün, ilk önce, böyle, şöyle. Bu yanlış olmuş, özür diliyorum. Bu arkadaşlar ayrı yazılıyor. Yani şöyle bitişik değil, ayrı olacak. Böyle, bu öyle, şöyle, şu öyle. Birden bire biliyorsunuz arkadaşlar. Kalıplaşmıştır ve bitişik yazılır. Ne için, niçin, ne asıl, nasıl. Beni biraz anlasaydın, ne kadar anlasaydın? Biraz anlasaydın. Gördüğünüz gibi miktar zarfıdır. Birleşik yazılmıştır. Bir ve az. Birleşik sözcüktür, birleşik zarftır aynı zamanda. Yarın değil bugün görüşmeliyiz. Bugün sözcüğü bitişik yazılan bir zarftır. Birdenbire karşıma çıktı. Aniden zaman anlamı katan, değil mi? Ani zaman anlamı katan bir zarftır ve bitişik yazılmıştır diyoruz. Arkadaşlar olabildiğince hızlı, seri bir şekilde anlatmaya çalıştım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Nefessiz kaldım. Hadi bakalım, size değer.